Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci'den yeni karizmatik fotoğraflarla karşınızdayız. Özgeyağız ve Gökberk Demirci aşkı tüm güzelliğiyle devam etmektedir arkadaşlar. Gökberk ve sevgilisi Özge yepyeni paylaşımları ile izleyicileri ve hayranlarını mutlu ediyorlar. Güzel çiftimiz birbirini çok seviyorlar. İki güzel aşklarından nişan haberini almıştık arkadaşlar. Özge ve Gökberk bu sene evlenecekler arkadaşlar. Evlilik hazırlığı yapan güzel çiftimiz birlikte geçirdikleri güzel anıları ve pozlarını bizlerle paylaşarak hayranlarını sevindiriyorlar arkadaşlar. Aşklarını doya doya yaşayan Özge ve Gökberk'in en güzel resimlerini sizler için hazırlıyorum. Özgeyağız ve Gökberk Demirci ile ilgili gelişen yeni haberleri ve paylaşımları takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.